Demek uyandın. Merhaba arkadaşlar. Küçük bebeğim öğlen uykusundan uyandı. Acıktın değil mi? Gel bakalım. Gel bakalım, sen şöyle mama sandalyene otur. Yemek hazır olana kadar da bu oyuncak kitabınla oynayabilirsin. <laughs> Evet. Sabahtan bebeğim için kabak püresi hazırlamıştım. Şimdi onu ısıtacağım. Mikrodalga fırında ısıtalım. Evet, bebeğime yedireyim. Evet bebeğim. Yemek zamanı. Şimdi oyuncağını alıyoruz. Ve karnını doyuruyoruz. Karnımız doydu. Şimdi üstünü değiştirip kum havuzunda oynamaya gideceğiz. Sen şöyle uzan bakalım. Şimdi sana şort, tişört ve sandalet giydirelim. Kıyafetlerini giydik. Şimdi sandaletlerini de giyelim. Artık hazırsın. Gidebiliriz. İşte geldik. Kum oyuncaklarımızı da getirdik. Hadi oynayalım. Tırmık ve kürek, balık, deniz yıldızı ve yengeç kalıbı. İlk olarak bir balık yapalım. Ne dersin? Kum çok kuru. Bununla şekil yapamayız. Oo bebeğim, keşke yanımızda birazcık su getirseydik. Aa, nehir. Nehirden kovamıza su doldurabiliriz. Aa, evet, şimdi ıslak kum yapabiliriz.
Islak kum hazır. Hadi başlayalım. <laughs> Aa, şimdi de deniz yıldızı mı yapalım? Tamam. Çok güzel oldu. Aa, gök gürültüsü mü? Aa, yaz yağmuru bebeğim. Islanmayalım. Hemen eve gitmeliyiz. Gel bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.